Hiç nesnelerin bir ruhu olduğunu düşündün mü?
<laughs> İnsanlarda olduğunu düşünmüyorum.
Atkın mesela. Ya da üzerindeki hırka. Seni ısıtıyor çünkü iplikleri bu amaca uygun olarak motiflenmiş.
Kalın işte.
O atkı yapılmadan önce bir taslağı oluşturuluyor. İskeleti yani.
Ee,
Bir sanat eseri misali. Üzerinde duruluyor. Sıfırdan yapılıyor. En ince detayına kadar düşünülüyor.
sanat eserlerinin ruhu mu var yani?
Aynen öyle.
Bu da bir sanat eseri senin gözünde değil mi? Bunun bir ruhu var yani.
Evet.
Ben buna vurdum. Bunun canı mı acıdı şimdi?
Aslında her darbe yediğinde içindeki maddeler zarar görmeye başlıyor. Şiddete göre değişiyor tabii. Aynı insan ruhu gibi.
Hadi temas tamam. Ben buna kötü söz söylesem, hakaret etsem nasıl zarar görebilir?
Enerji. Senin ağzından çıkan her bir sözcük, bazen düşüncelerde etrafa bir enerji yayıyor. Ve bu enerji ne kadar negatif yöndeyse çevredeki canlı ve cansız varlıklar o kadar zarar görüyor. Saçma. Ben sana bu konuda bir kitap önereyim. Metalurji ve malzeme mühendisliği yazarımız olabildiğince yalın bir şekilde anlatmaya çalışmış.
İyi, ver bakalım.
Şöyle vereyim kitabı. Onlara da gösterelim. Bu konuda sizin de önerileriniz varsa bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.